Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir börek hazırlayacağız. Çok lezzetli bir börek oluyor. İç malzemesi olarak kıymalı bir harç kullanacağım. Ama sizler dilediğiniz harcı iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Patatesli yapabilirsiniz, pırasalı yapabilirsiniz, patlıcanlı yapabilirsiniz. Ee, ama peyniri pek tavsiye etmiyorum. Biraz çünkü kuru geliyor. Şimdi yapımına geçelim. Tavamın altını yakmıştım. Şimdi biraz sıvı yağ döküyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döktüm. Üzerine dört tane büyük boy soğan doğradım. Şimdi onu ilave ediyorum. Şimdi soğanı böyle, e, hafif yumuşayana kadar kavuracağız. Soğanlar şu an iyice yumuşadı. Biraz daha hatta kızarmaya başladılar. Şimdi içerisine yarım kilo dana kıymayı ekliyorum. Şimdi iki malzemeyi de güzelce kavuruyorum. İyi kavrulması çok önemli. Kıymalı böreğin lezzetli olması için hem bol soğan lazım hem iyi kavrulması lazım. Kıymanın daha kolay dağılması için şöyle biraz su ilave edebilirsiniz. Artık daha kolay dağılacaktır. Kıyma kendi halinde kavrulurken biz de yufkaları ıslatacağımız malzemeyi hazırlayalım. Karışımı hazırlayalım. Bir su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Bu çok gelmesin. E, tam ideal ölçülerde, merak etmeyin. Çünkü sekiz yufka ile yapacağım. Eğer size çok geliyorsa tabii ki de malzemeleri yarı yarıya kullanabilirsiniz. Ne kadar un kullanacağımı bilmiyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağı unum var. Bunu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da elma sirkesi kullanıyorum çıtırlık vermesi için. Şimdi çırpıyorum şöyle. Kıvamına bakacağım ve un eklemesini ona göre yapacağım. Sanırım bu unun hepsini alacak. Ben şöyle hepsini ilave ediyorum. Biraz daha un ilave ediyorum. Yarım çay bardağı daha. Yani toplamda bir buçuk çay bardağı un kullanmış olduk. Yine tüm malzemeleri detaylı bir şekilde her zamanki gibi açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sosumuz da hazır. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Karabiber, kimyon, kırmızı toz biber ve tuz ilave ediyorum.
En son içine biraz da ceviz ilave ediyorum. İç harcım hazır. Artık onu alıyorum ocaktan. Şöyle tekrar son kez göstereyim. Gerçekten enfes oldu. Ceviz ben çok yakıştırıyorum kıymalı her şeye. İsterseniz ilave edebilirsiniz ya da ekmeyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Az evvel sos hazırlamıştık. Şimdi onunla yufkanın her tarafını şöyle sosluyorum. Toplamda bakıldığında bir su bardağı evet sıvı yağ ilk etapta çok gelebilir. Ama dediğim gibi sekiz tane yufkaya yapacağımız için bu ölçüler epey fazla. Sizler yarı yarıya düşürebilirsiniz tüm malzemeleri. Gördüğünüz gibi bu kadar kullanıyoruz. Aslında çok da fazla değil. Şöyle dört kenardan da ortaya doğru birleştiriyoruz yufkaları. Şöyle kare bir görünüm elde ediyoruz. Ve şöyle birer kaşık iç harcımızdan şöyle dört köşeye de koyuyoruz. Bir bıçak yardımıyla dörde bölüyoruz. Ve bu şekilde katlayalım.
Bunları böyle, e, dondurabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman çıkartıp çözülmesini böyle hafif bekleyin. Yumurta sarısı donuyor çünkü öbür türlü. Yumurta sarılarını sürüp direkt kızgın fırına gönderebilirsiniz. Gerçekten çok büyük kolaylık oluyor. Ben de aynen o şekilde yapacağım. Şimdi bunları günüm için hazırladım. E, dondurucuda şöyle ayrı ayrı, sadece yapmanız gereken ayrı ayrı bunları dondurmak. Yani böyle üst üste değil de böyle düz bir şekilde dizip o şekilde donduracağım. Sonra donduktan sonra buzdolabı poşetine dizebilirsiniz üst üste. Evet, tekrardan merhabalar. Böyle birkaç hafta geçti. Böreklerim dondurucudaydı. Şimdi onları çıkartacağım ve tepsiye dizeceğim. Sizlere de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle donuklar. Şimdi tepsiye diziyorum ve biraz böyle yumuşamalarını bekleyeceğim. Yumurta sarısı süreceğiz sonra. Bu şekilde donukken sürdüğünüzde yumurta sarısı da donuyor çünkü. E, o zaman da hoş olmuyor. O yüzden böyle biraz oda sıcaklığına gelsinler. Ondan sonra sürmenizi tavsiye ederim. Bunlar da kalanlar. Ben bunları tekrar şimdi ağızlarını güzelce bağlayıp dondurucuya kaldıracağım. Bana şu an bu kadar yeterli çünkü. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum ama içerisine pekmez ve sıvı yağ ekledim biraz. Şöyle karıştıralım. Ve her birinin üzerine sürelim. En sonunda şöyle susam serpelim. Çörek otu da serpebilirsiniz. Şimdi ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik alt üst ayardaki fırına gönderiyorum. Şimdi sizlere doku testini de göstermek istiyorum.
Milföyümsü çıtır çıtır harika bir börek oluyor. İçi de full dolu görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli. Ceviz kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok yakışıyor. Şöyle göstereyim. E, tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.